<laughs> Evet arkadaşlar, az önce Super Bear Adventure'ın en eski sürümlerinden birini buldum. Evet, bu en eski sürümü. Kamera çevrilmiyor ve dikey oynamak zorundayım. Arkadaşlar. Dur bir dakika. Şöyle oynasam. Aa, böyle oynanıyor. Aa, çevriliyor kamera. Ne oldu? Aha. Ne <laughs> Çok hızlı. Aa. Kristopya. Lan orası şey mi? Arkadaşlar bakın. Aa bak. Bakın arkadaşlar, çok eski. Görüyor musunuz? Ben kutu açtım yanlışlıkla. Ne geldi? Bu geldi. Kaç para var? Ha, bu kadar. Çok değişik arkadaşlar. Bayağı değişik. Aa, şapka geldi takayım. Buraya bile çıkamıyor ya. Oyunda göbek desteği yok. Aa, burası burasıymış. Şurada bir tane büyük var. Ama gidiliyor. Arkadaşlar, bu site arkadaşlar adı ya lan dimdik ortada. Dimdik ortadaki şey. Ha, burası çıkış. İçerisinde ne var bunun? Aa, gene aynı şey. Dimdik ortada yapmışlar ya. Ha, dur gitmeyelim. En azından birazcık benziyor. Hala şu bug var mı? Yokmuş. Kutu açabiliyor mu? Lan reklamla açtım herhalde. Ay, yeşil şika mı gel? Şika.
Bu herhalde yeşil şaka, evet. Bir tane daha açayım. Oyunda sınırsız paramız var lan. İstediğimizi yapabiliriz. Uy. Bu kalsın. Bir daha açayım. Ne gelecek acaba? Bana kafadan bir şey verme. Bana kafadan bir şey verme demiştim ya. Üf, nerede sakal takayım var. Sakal takınca bu gidiyor. Gidiyormuş. Sakalı taksam bunu taksam bu şapkayı tak. Bir de şuradan seçeyim. Buradayken acaba açarsak buradaki bir şey mi gelecek? Yok. Bir daha deneyeyim. Sınırsız paramız var oğlum. Açalım. Sonuçta yok. Hadi bir daha. Ne gelecek acaba? Oyunda böyle bir şey mi varmış ya? Hadi iyi bir şey gel. Yes, gömlek geldi. Çok iyi olmadı mı? Skin ne? Heh. Burada da kafalar varmış. Lan oraya gitme. Aa, hala şey var. Şu anda en eski sürümlerinden birini oynuyorum. Baksanıza eskiden böyleymiş. Aa, evet arkadaşlar, eskiden böyleydi burası. Normalde böyle ha. Normalde düzgünü presbe yoktu. Eskiden arkadaşlar orası öyleydi. Bak şurada bir şey var. Ya bu neresinin şeyi? Anlamadım. Arcade odasına gideceğim. Eskiden her yer açıkmış. Arcade'e de gidebiliyorum. Ya eskiden arcade'e bakalım mı? Her şeye bakalım ya bence. Bu ne? Lan.
Bu ne lan böyle? Aa, bu oyun daha eğlenceliymiş. Yani internet sitelerinden iyice araştırdım. Bunun en eski sürümlerinden biri ve Star, hayır. Lan ananı ölecek. Yes. Şurada bir şey olması lazımdı. Oha, çok değişik. Ben bu arabayla oluyormuş eskiden. Arkadaşlar çok değişik değil mi? Yani iyi ki internet sitelerinden araştır. Ne oluyor ya? İyi ki internet sitelerinden araştırmışım. Bir yere çarpınca canınız gidiyor mu bir bakayım. Gitmiyor ama yanlışlıkla kaza yaptığınızda gidiyor. Bir dakika ya, ben neden para kazanıyorum ki? Arkadaşlar çok kötü değil mi? Optimus İngilizcem yok. Yes. Çok değişik. Aa, eskiden çok değişikmiş. Bu ne? Aa, top çıkartıyor. Ne kadar güzel. Bunlar nasıl oluyor? Biz buraya taşla mı? Oyunda göbek desteği yok. Yani taşla çıkacağız. Yes. Lan ben ne yaptım? Ha, Otter Games. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar felaket kötüymüş. Baksanıza. Ama aslında doğru olması bu yani. Eskiden böyleymiş. Skip. Biliyoruz lan. Sonra böyle başlıyorduk.
Çok kötü. Yere düşersek taş çağırıyor. Bunu da vurarak antrenman yapıyoruz. Eskiden çok çabuk ediyormuş bu arada. Uy uy. Oyunda böyle tutunma yok. Şurada da çıkabiliriz. Değmeden geçemezmiş. Tamam, anladık be. Buradan oyuna başlıyorduk. Burayı çok özleyeceğim. Oyunu Türkçe alınmıyor mu diyor. Yok, alınmıyor. Maalesef. Şimdiden gittim buraya olacak. Gidiş sesine baksana. Gir. Elmasını yapmayı deneyeceğim. Çok zor. Vallahi bayağı zormuş. Bu kaçıncı sürüm ya? Ya tutunma nasıl olmaz bir tane oyunda ya? Ya nasıl göbek desteği yok ya? 9 para toplamışım. Eskiden ne kadar kötüymüş. İyi. Nereden gidiyorsun ya?
Oyunda göbek desteği olsaydı çok güzel olurdu. Ama hiç yok. O kadar kötü ki ben hayatımda bu kadar kötü bir oyun görmedim. Yani Panda Hero Adventure'dan daha kötü bile sayılabilir bu sürüm. Ya sürüme bak ya. Süper Bear'ın en kötü sürümünü buldum diye başlık yapacağım ya videoya. Ve en eski sürümlerden biri bu sürüm. Ya ayı kurtarmayacağım ben ya. Bu ne? Ha, buymuş. Arkadaşlar bir şuraya gidelim. Aa, hadi krallığı kurtaralım. Ya bu ne ya? Ben bu böyle olduğunu bir yerden biliyordum. Hadi ya rest. Hatta şuralarda bildiğimin aynısı. Evet, bildiğimin aynısı. Lan lan çık. Ya çok zor ama ya. Lan hadi. Lan sese bakın sese. Burayı tanıyorum ya. Burayı çok iyi tanıyorum. Lan. Evet, final.
Beni geçiyor ben hareket et. Ya. O. Yan falan yok ya. Hadi. Ya. Aynı yerden eskiden ekstra zormuş ya. Eskiden ekstra zormuş. Of. Ben şimdi bunu nasıl yapayım? Tutunma da yokmuş eskiden. Acaba neden? Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Ben o oyun gitmemize izin vermiyor. Tamam. Ya ben nasıl yapayım bunu? Uf. Öldürdüm ya. Çok zormuş. Ne zor yere böyle süper. Geriye yapamıyoruz. Gel. Buradan böyle böyle geçeceksiniz. Yoksa geçemezsiniz. En son şurada ölmüştüm zaten. Ya gene ölmeyeyim ya. Of. Ya bir de Buradan başlatıyor. En azından canlı. Bunlar sınırlı. Can. Ha, sınırlı canmış, tamam. Oyun eskiden çok beleşiymiş. Üç canım var. Üç canla çok iyi geçiririm ben orayı. Ben yine buradan başladım. Of ya. Çok zor. Lan of. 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 Ben nasıl geçeceğim ya? Ya gel Ayı köyüne dön ya. Oh. İyi oldu. Eskiden Astral Tapınak falan köstek madeni falan yoktu ya. Acaba onlara ne oldu bakalım. Eskiden değişikmiş burası. Arkasında şey var mı? Evet, hala varmış. Oyun çok kalitesiz. Bayağı kalitesiz. Bayağı bayağı kalitesiz. Kesin yanlış yapıyorumdur. Kesin. Evet, geldim. Her şey aynı sayılır. Al bak, eskiden Astral Tapınak yoktu ya. Sese bak lan. Ne oluyor? Sese bak lan. Çok iyi. Oo. Eskiden şuradaydı harita. Evet, eskiden Astral Tapınak yoktu ya burada. Harita.
Bayağı değişikmiş. Bir eksiklik var sanki. Gemi var mı hala orada? Aa, gemi daha oyuna o zamanlar eklenmemiş. 8'ine altınlarla burayı açacağız. Evet, bu bölümün sonuna geliyoruz çünkü su çok saçma. Böyle içerikler için abone olun ve like atın ve bak, belki bunu internet sitesinden buldum. Belki aynı şey bulabilirim bak. O yüzden abone olun. Yani belki bulamayabilirim. Yani çok riskli. Hiç kimse de bunu göremezsiniz. Ve videomuzun artık sonuna gelelim. Bu tarz içerikler için abone olun ve like atın. Şu çok önemli. Bu ne? Şu bak. Reklam işte. Evet, artık videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle içerikler için abone olun ve like atın ve görüşürüz.